Anneler günü.
Anneler günü hayırlısı.
Benim annem. Ya ne diyor. Ellerim.
Al anne.
Anacığım.
Anneler günün kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun.
Oh. E aç.
Aç bakalım beğenecek mi?
Aç bakalım.
Ne gerek vardır kızım?
Ya aç bakalım beğenecek mi?
Ne gerek vardır?
Aç aç.
İyi, toz çiçekler olmuş.
Tamam aç sen bir bak beğenecek mi? Çek bunları.
Yuhuu.
Kızım ne gerek vardır?
Çok güzel.
Ne gerek vardır?
Çok yakışır.
Dur bakalım takalım yakışacak mı?
Tak öyledir de. Oğlum ben takmam ki böyle şeyler.
Anne takarsın.
Takacağım.
Sana evlatlarını aldı. Tabii ki de takacaksın.
Hayır sağ olun, eksik olmayın.
Notu oku bakayım.
Şş, bunu nasıl takacağız?
Derdinizi görmeyelim.
Ben takarım.
Al tak.
Ama gerçekten hiç gerek yoktur.
Hayır ver. Sen al notu oku anneciğim, ben sana takayım.
Amin cümlemizin inşallah Rabbim. Bütün dünyadaki annelerin anneler günleri kutlu olsun.
Oğlum böyle kolye mi takar?
Takamadım çünkü.
Rabbim. Yapmayın böyle şimdilik.
Ay namazda ya, o yüzden.
Annesiz olan çocuklar vardır.
Ya
Küçük çocuklar vardır.
tamam ama
Allah kimseyi annesiz bırakmasın, hiçbir yuvayı da bırakmasın inşallah.
Yapmayın ha, paylaşmayın. Paylaşmayın ha.
anne çok güzel durdu ha.
Çok güzel oldu.